Herkese merhaba arkadaşlar. Sabiha, Dilan ile konuşmak ve annesi olduğunu söylemek için konağa geldi. Dilan Sabiha'nın konağa gelmesinden rahatsız olacak. Dilan için Sabiha'yı annesi olarak kabul etmek gerçekten çok zor. Dilan, Sabiha'nın hem kendisine hem de Baran'a yaptıklarını kabullendi ama kesinlikle Dilan Sabiha'yı tam anlamıyla affetmedi. Dilan Sabiha'nın annesi olarak kabul etmek istemeyecek. Baran daha önce Dilan'a, Dilan'ın annesinin de aynı Dilan gibi iyi kalpli bir kadın olabileceğini söylemişti. Ama Sabiha neredeyse hem Baran'ı hem de Dilan'ı öldürüyordu. Dilan Sabiha'yı annesi olarak kabul etmeyecek ve şimdilik bu konudan da Baran'a söz etmeyecek. Dilan ve Baran son zamanlarda gerçekten çok tatlı ve çok mutlular. Senarist Baran ve Dilan'ın mutluluğunu bozmak için zaten Cevahir karakterini ortaya çıkardı. Baran ve Dilan'ın mutluluğu bozulmasın. Dizideki tüm kötülükler artık son bulsun. Bebek Karabey doğsun, bizler de hala ve teyze olalım. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Sabiha, Baran ve Dilan'a kendini affettirmek istiyorsa Cevahir'in yapacağı kötülüklere engel olmalı. Dilan Sabiha'nın 3 ay boyunca yaptığı işkenceleri hatırlayacak. Dilan bu kötülükleri yapan birine nasıl anne diyebileceğini düşünecek. Dilan Sabiha'nın anneliğini kabullenmek istemeyecek. Fırat Gül'e kavuşmanın hayaliyle yine bir hata yaptı. Baran bir kez daha Fırat'ın Derya ile birlikte hareket ettiğini ve Fırat'ın da elinde Kerem'in kanı olduğunu söyleyecek. Baran Derya'nın Kerem'i öldürdüğünü söyleyerek Fırat'ı da suçlayacak. Fırat Gül'e aşık olduktan sonra gerçekten çok değişti. Ben Fırat'ın aynı Hasan gibi Cevahir'in kuklası olacağını düşünmüyorum. Çünkü Fırat söz konusu Karabey ailesi olduğunda her zaman en önde durdu ve Baran ile birlikte hareket etti. Yine bence aynı şey olacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.